Viktor Frankl'ın konuşması, muhtemelen onun hikayesini biliyorsunuzdur.
Eğer bir insanı olduğu gibi kabul edersek onu daha kötü yaparız. Ama onu olması gerektiği gibi kabul edersek onun olabileceği kişi olmasını sağlarız.
Bir insandan çok şey almak istiyorsan ondan çok şey bekle. Ondan çok şey bekle ve o elinden gelenin en iyisini yapacaktır. En ilginç soru, özüne dek bakmamız gereken yer burası. Neden bizden beklentiler yüksek olduğunda o zaman verebileceğimizin en fazlasını verebiliyoruz. Neden bu fenomen ortaya çıkıyor? Size orada gerçekte ne olduğunu söyleyebilirim. Şimdi büyük bir insanın tarihi konuşmasını izleyeceksiniz. Haydi birlikte izleyelim.
Onlar çok para kazanmak istiyorlar. Avrupa'da herhangi bir Amerikalı öğrenci, hele ki yetişkin bir Amerikalı, sadece çok para kazanmaya çalışan biri olarak görülür. Aslında bu öğrencilerin sadece %16'sının hayatlarındaki ana amaç ve kaygılarının çok para kazanmak olduğunu düşünüyordu. Kelimesi kelimesine aktarıyorum, çok para kazanmak. Peki, en kalabalık kategori hangisiydi biliyor musunuz? Amerikalı gençlerin %78'i. Kendi ifadeleriyle hayatlarında anlam ve amaç arayışı içindeydiler. Yani bu, insana dair gerçekçi bir bakış açısıdır. Ve biliyor musunuz? İnanmayacaksınız. Saçlarıma ve yaşıma bakınca şaşırabilirsiniz ama yakın zamanda pilotluk dersleri almaya başladım. Ve işte eğitmenimin bana söylediği şey. Eğer buradan kalkış yapıp doğuya, şuraya gitmek istiyorsanız ve yan rüzgar esiyorsa sizi savurur ve şuraya inersiniz. Bu yüzden bizim pilotlar olarak krap yapma dediğimiz şeyi yapmanız gerekir. Bu havaalanının biraz daha kuzeyine nişan almalısınız. Sanki oraya gidiyormuşsunuz gibi uçmalısınız. Görüyorsunuz, sanki bu yöne gidiyormuşsunuz gibi. Eğer rotanızı buraya, bu havaalanının üstüne doğru tutarsanız gerçekten de buraya inersiniz. Ama rotanızı tam buraya tutarsanız buraya inersiniz. Bu insan için de geçerlidir. Eğer bir insanı olduğu gibi kabul edersek onu daha kötü yaparız. Ama eğer onu olduğundan fazla değerlendirirsek. Bu erken bir alkış. Yakında nedenini öğreneceksiniz. Eğer idealist gibi görünür ve insanı olduğundan fazla değerlendirirsek, Onu daha yüksekten değerlendirir ve ona yukarıdan bakarsak, ne olduğunu biliyor musunuz? Onun gerçekten olabileceği kişi olmasına katkıda bulunuruz. Bu yüzden bir bakıma idealist olmamız gerekir. Çünkü o zaman sonunda gerçek, hakiki realistler oluruz. Ve biliyor musunuz bunu kim söyledi? Eğer bir insanı olduğu gibi kabul edersek onu daha kötü yaparız. Ama onu olması gerektiği gibi kabul edersek onun olabileceği kişi olmasını mümkün kılarız. Bu sözleri ne benim uçuş eğitmenim söyledi ne de ben. Bunu Goethe söyledi. Ve şimdi nedenini anlıyor musunuz? Bir keresinde şöyle yazmıştım. Bu her türlü psikoterapötik faaliyet için en uygun ilke ve mottodur. Bu yüzden eğer bir gencin anlam arzusunu, anlam arayışını kabul etmezseniz onu daha kötü yaparsınız. Onu sıkıcı ve hayal kırıklığına uğramış biri haline getirirsiniz ve sadece hayal kırıklığını artırırsınız. Ve eğer bu insanda, hatta sözde bir suçluda, reşit olmayan bir suçluda ya da bir uyuşturucu bağımlısında bile anlam arayışının en azından bir kıvılcımı varsa, hadi bunu kabul edelim. Hadi buna izin verelim. Ve o zaman bu kıvılcımı onda uyandırırsınız ve o da aslında olabileceği kişiye dönüşür.
Viktor Frankl'ın konuşması, onun hikayesini mutlaka biliyorsunuzdur. O toplama kampında hayatta kaldı. Ailesinin tamamı ise hayatını kaybetti. Ve Frankl'ın sözlerine göre o hayatta kaldı çünkü. Onunla birlikte tutuklu olan ve Amerikalılar yakında gelecek ve bizi kurtaracaklar, işte işte sadece birkaç gün kaldı diyen insanlardan farklıydı. O şu kişi oldu ki yarının ne getireceğini hayal etmiyordu. Bunun yerine kendisi için yaşamının anlamını çok net bir şekilde belirlemişti. Neden yaşaması gerektiğini, neden yarını beklemesi gerektiğini ve bu her ne kadar yıl sürerse sürsün neden yaşamaya devam etmesi gerektiğini biliyordu. Ve daha sonra psikoterapide hümanist, odaklanmış terapi, varoluşçu terapi ile ilgili bir yön oluşturdu. Buna logoterapi denir. Bu onun öğrencilere yaptığı konuşmadır. Burada şunu anlatıyor. Eğer bir insanı daha kötü yapmak istiyorsak onu olduğu gibi algılamamız gerekir. Tüm zayıflıklarıyla olduğu gibi. Ama eğer bu kişinin en yüksek potansiyeline ulaşmasını istiyorsak bizim ona biraz idealist ya da romantik bir bakış açısıyla bakmamız gerekir. Yani onu gerçekte olduğundan çok daha fazlası olarak düşünmemiz gerekir. Daha sonra bu bakış açısı Boston'da yapılan oldukça ilginç bir araştırmayla doğrulandı. Burada bir grup öğrenci iki kategoriye ayrıldı ve bir kategoriye sürekli olarak onların üstün başarılı öğrenciler olduğu söylendi.
Onlara her gün onların üstün başarılı öğrenciler olduğu söylendi ve kesinlikle en yüksek notları alacakları söylendi. Bu arada ikinci kategoriye ise başarısız öğrenciler gibi davranıldı. Ne yaparlarsa yapsınlar her şeyi yanlış yaptıkları söylendi ve bundan sonra onlara bir test yapmaları istendi. Kehanet gerçekleşti. Başarılı öğrenciler testi iyi yaptılar. İkinci gruptaki öğrenciler ise testi kötü yaptılar. Oysa gruplar tamamen rastgele seçilmişti. Her iki grupta da hem güçlü hem de zayıf öğrenciler vardı. Ama ikinci grup çok daha kötü bir performans gösterdi. Bunun bir gerçek olduğunu biliyoruz. Birinden çok şey beklemek istiyorsan ondan beklentiye girmen gerektiğini biliyoruz. Ondan çok şey bekle ve o da elinden gelenin en iyisini yapacaktır. Birinden az şey beklemek istiyorsan ya onu olduğu gibi kabul et ya da onun beklentilerini karşılamadığını söyle. O zaman tabii ki ondan hiçbir şey alamazsın. Ve bana öyle geliyor ki en ilginç soru bu videoda biraz derinlemesine bakıp gerçekten anlamamız gereken bunun neden gerçekten böyle olduğudur. Neden bizden daha fazlası beklendiğinde elimizden gelenin en iyisini verebiliyoruz? Neden bu fenomen var? Orada aslında ne işliyor? Size açıklayabilirim. Size orada gerçekte ne olduğunu anlatabilirim. Bakın mesele şu ki hepimiz alt kişiliklerden oluşuyoruz. Hepimiz parçalardan oluşuyoruz. Biz her zaman ve her bağlamda aynı şekilde davranan, aynı şekilde hisseden ve düşünen tek bir insan değiliz. Her bağlam için bir parçamız var. Bazı parçalarımız tamamen şımarık erkek ve kız çocukları gibi davranıyor. Aptal olanlar var ve beceriksiz olan, sakar olan parçalarımız var, yaralı olan, kendini kırık ve kötü hisseden parçalarımız var. Ama aynı zamanda uçan hayatla patron gibi, kahraman gibi, çok olgun ve yetişkin bireyler gibi başa çıkan parçalarımız da var. Bu parçalara sahibiz. İşte bir kişiyle nasıl konuştuğumuza bağlı olarak kişi bize cevap verecek olan parçasını seçer. Ve eğer biz bilge, olgun, yetişkin bir parçamızla konuşuyorsak kişi de bize bu yönüyle döner ve bu parça elinden gelen her şeyi yapar. Bu Frankl'ın anladığı şeydir. Bu davranışsal psikolojinin anladığı şeydir ve bugün koçlukta ve psikoterapide bizim de anladığımız şey budur. Beklemenin iki yolu vardır. Sözde yüksek baskı ve düşük beklenti vardır. Bir de düşük baskı ve yüksek beklenti vardır. Bakın farkı nedir? Senden bir şeyi yüksek baskıyla talep ettiğimde çoğunlukla senin o kısmınla konuşuyorum. Yani boyun eğen aslında hayatla başa çıkamayan kısmınla. Çünkü sadece çocuk tarafı O çocukluktan alışmıştır. Orada yetişkin figürler vardır. Sana baskı yaparlar. Sürekli bir şeyleri yasaklarlar. Olmaz, bunu yapma derler. Birine baskı yapıp bir şeyler talep ettiğinde kişi sana bu tarafıyla döner. Bu taraf hayatta hiçbir şeyle başa çıkamaz. Bu küçük bir çocuktur. Direksiyona geçmesine izin verilmez ve düşük baskı ile yüksek beklenti vardır. Bu nedir? Bu şöyle düşündüğümde olur: bak sen çok zekisin, çok başarılısın, çok çalışkansın. Hayatında her şey yolunda gidiyor, her şey kolayca halloluyor. Ne kadar güzel bir tonla konuşuyorsun, ne kadar naziksin, ne kadar düşüncelisin, ne kadar akıllısın. Tabii ki bunu yapabilirsin. Bu düşük baskı ile yüksek beklenti verdiğimiz bir örnektir. Bir kişiyi yönlendirdiğimizde ama bunu taleplerle ve sürekli kafasına vurmuyoruz. Aksine seni koşulsuz seviyorum, sen tamamen mükemmelsin, her şeyin yolunda gidecek diyerek yaklaşıyoruz. Ve bu insanın elinden gelenin en iyisini yapmasına yol açıyor. Çünkü onu hayatla başa çıkabilen yönüne çeviriyor. Arkadaşlar, bugün benimle olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Hatırlatmak isterim ki bu bir köşe programıydı. Özüne Dek adlı bu köşede sizi yüzeyin altına bakmayı öğrenmeye davet ediyorum. Sizi kelimelerin ötesini duymaya ve gerçekte neler olup bittiğini anlamaya teşvik ediyorum. Eğer tarihten anlar, filmlerden sahneler ya da sanattan bölümler varsa ve bu konularda benim görüşümü duymak, daha derin görmenize yardımcı olmamı isterseniz mutlaka yorumlara yazın. Belki de bunu bir sonraki bölümlerde zaten görebileceksiniz.